Banu'ya puan verebildik. Eğer üçüncü oyundan ya da dördüncü oyundan kimse puan alamazsa bu iki oyun sizi direkt olarak finalist yapacak. Banu, altı yıldır evlisiniz, doğru mu?
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Mağazada çok tanıştık biz.
Ne mağazası?
Tekstil.
Nasıl oldu?
Şimdi ben işe girmiştim. Murat benden önceydi. Ee, bir abla var. Onun sayesinde biz tanıştık. Murat'a gitmiş, demiş ki artık senin evlenme yaşın geldi. Beni görünce. Beş katlı bir mağazaydı. Ee, alt katta bir kız var. Seni onunla tanıştırayım demiş. O da tamam deyince işte abla geldi, en alt kata indi. Murat da beşinci katta. İşte gel sana mağazayı gezdireyim dedi. Ama yani beş katı biz merdivenden çıktık, mağaza falan gezdirmedi. Direkt kolumdan tuttu beni. Murat'ın karşısında böyle poğaça gibi kaldım yani. Ondan sonra Murat şöyle bir baktı baktı baktı. Ondan sonra dedi ki tamam budur.
Benimle evlenir misin dedi.
<laughs> Ama bir,
Direkt olarak.
Alıyorum dedim.
bir buçuk ay tabii bir flörtlük falan hiçbir şey olmadı. Birazcık koşturdum peşimden.
Allah Allah.
Mağazada böyle gelir benimle konuşmaya çalışır, bir şey söylemeye çalışır. Daha sonra yavaş yavaş başladık işte.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Erkeklerin peşinizden koşması çok mu hoşunuza gidiyor?
Evet. Neden gitmesin ki?
Peki romantik bir evlilik teklifi aldın mı?
Bizim evlilik teklifimiz nişanımıza bir hafta vardı, öyle oldu. O da benim o da benim çok
Çok romantikmiş.
Benimki daha beter nişandan sonra. Dur şimdi bak.
oldu. Yoksa onu da yapmayacaktı herhalde.
Nasıl ısrar ettin ve o ne yaptı?
Artık dedim bir evlenme teklif et, evleneceğiz dedim. O da tamam edeyim dedi. <laughs> Ondan sonra yeri kararlaştırdık. İşte gittik, evlenme teklifini aldım öyle.
Çok yukarıda bir yerdeydi.
Bir hafta sonra da nişan oldu zaten.
Randevulu evlilik teklifi. Neler yapacağını biliyor muydun peki ya? Tabii ki gideceğiniz sürpriz yok.
Yok, biliyorduk nereye gideceğimizi falan, her şeyi biliyordum yani.
Peki romantik bir adam mıdır?
Sürpriz falan yok. Yerine göre romantik.
Yeri neresi?
Yüzde elli romantik, yüzde elli değil.
Dağınık mı?
Çok.
Haber...
Romantik dağınık.
<laughs> Romantik dağınık. Haber sizce sürprizler yapar mı?
Yapar.
Hoş sözler, çiçek göndermeler, hediyeler almalar.
Yapar. Yok. Hediyeler almalar yapar arada ama çiçek pek şey yapmıyor. Yani altı yılda belki de iki kere çiçek getirmiştir.
Bitkilere zarar vermemek için.
Neydi abi?
Altı yılda iki kere.
Bak buradaki hanımların hepsi altı günde bir alıyor, öyle değil mi? Hayır, sen kendin çiçeksin. Hangi iki günde o?
<laughs> En sonu herhalde bir iki ay olmuştur. <laughs> Onu ben de hatırlamıyorum.
Altı yılda bir olunca.
Dağınıklık dışındaki en pis huyu.
Çok kararsız.
Kararsız.
İnanılmaz kararsız.
Genelde e, hanımlar yaşar böyle bir şey.
Yok, inanılmaz kararsız. Hatta bizim e, düğün oldu, nikah oldu. Teyzeleri, akrabaları, bütün arkadaşları nikah masasına oturana kadar Murat'a kimse inanmıyordu. Nasıl evlenmeye karar verdi diye.
O kadar kararsız.
Evet.
Evet diyene kadar kararsız mıydın abi?
Mesela bir e, tatil için bir yere gideriz. Yolun yarısında der ki hadi gel buraya gidelim. O yolu yarısını bitiririz, o bir tarafa doğru gireriz. Oradan der ki hadi yok ya da şöyle şuraya gidelim. Onun sayesinde altı yılda ben de öyle öyle oldum zaten.
Diye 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 yolda izin bitiyor.
Körle yatan taşı kalkar.
Hadi hadi dönelim ne olur ne olur. Arabayı ne yapacaksınız?
Arabayı ne yapacağız? Ee, ben bir süre kullanırım.
Kullanacağız.
Sonra satarız herhalde.
Niye arabayı hanımlar kullanıyor?
Ama ben kullanacağım.
Genelde soruyorum, hanımlar diyor ki ben bir süre kullan... Adam ne yapacak?
Metrobüs.
Bilmem, onu bilmiyorum artık.
Akbil de vardı. Akbil.
Taban var o da.
Banu başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah siz kazanırsınız demiştim.
İnşallah.
Sizi tuttuğumu da söylemiştim.
Teşekkür ederim.
Süper. Zaten çok iyi bir yarışma çıkartıyorsunuz. Bence uzun zamandır gördüğüm en makul iddialar ve en iyi performanslar. İddiaya göre yanlış mı söylüyorum? Tam duracakları yeri biliyorlar. Gerçekten öyle. Çok iyisin.
Teşekkürler.
Toplam <laughs> otuz altı gündür falan görüşüyoruz.
Birliktesiniz.
Ayrı şehirlerde olduğumuz için ayda bir kere.
on iki Banu Murat. İki. Murat ne diyorsun?
Makul bir iddia söyledi. E ama ben olsam on derdim.
Boş ver.
Sal gitsin.
Kasma.
Boş ver.
Sal gitsin.
Rahat ol.
Relax.
Yap, rahat.
Okey. Okey.
Ha on, ha on iki.
on iki.
üç bin, üç bin, altı bin. Şu iki paravanın arkasında da araba var. Sıfır kilometre.
Arabaya kadar vurmam lazım.
Gel.
<laughs> Hadi bakalım.
Çok hızlı vurmuyorsun hayatım, tamam mı?
Banu seni de böyle alayım. Çok hızlı vurmuyorum.
Çok hızlı vurma.
İlk topunu koyabilirsin.
Koyabilir miyim?
Tabii ki. Hep böyle oluyor.
Yavaş. Olsun hadi hadi hadi. Hadi aşkım hadi. Hadi aşkım hadi. Aa çok güzel hadi. Hadi sekiz tane kaldı.
Telaş yapma.
Hadi. Evet. Hadi az kaldı az kaldı. Bir dakikan var hayatım hadi. Kaldı hadi. Hadi aşkım.
Aferin, çok güzel. Ay onları düşürmemeye dikkat et. Yapacaksın aşkım, yapacaksın. Aferin. Bir tane kaldı. kırk saniye var, iki tane kaldı. İki tane.
Telaş yok.
Ya onları düşürmeye dikkat et. Hadi son bir tane. Son. Ah!
Pardon, pardon, pardon. Pardon. Hayat.
Aferin hayatım, çok iyiydin. Aferin.
Bile diyebilirmiş. yirmi yedi saniye vardı daha.
Evet.
Bir dakikada on iki tane.
Ama yine de kolay değil.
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 Üst üste geldiği zaman.
Bence değil.
Süpersiniz abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Siz de öylesiniz.
Süpersiniz. Liderlik köşesine. En büyük iddia.
Bak çıkıyor seninki, ben sana söyleyeyim.
Sonrasında ben nasıl
Ora! Seyirciler bak o yirmi adet acı biberi yiyebilecek.
İki kere çiğne yut. Sakın ağzına fazla çiğneme.
Hmm.
Bu,
Fa- fazla çiğnersen yiyemezsin.
Dört dört atacağım bunu.
bu oyunun sizin için anlamı rakip seçmek.
Kazanırsak biz seçeceğiz.
Evet.
Bence önemli.
Çok önemli.
Ayranımı alabilirim.
Çok önemli.
Gerçekten çok önemli. Yoksa finali garantilemiş eşine niye yirmi iki tane söyleyesin ki? Gerçekten çok önemli.
Yani rakibini sen belirliyorsun. Sonra da onlar bizi yeniyorlar. <laughs> Seni öldürüyor.
Hazır mısın?
Hazırım diyeyim.
Sana güveniyorum hayat.
Değilim ama hazırım diyeyim.
Bu arada en küçük bir parça bile düşmeyecek. Bir. altmış saniye bittiğinde bütün biberler ağızda olacak.
İki kere çiğne yut. Sakın ağzına tutma.
İki. altmış saniye bittikten sonra çiğneyip
Bayağı acı kokuyor.
Ağzına tutarsan yanarsın.
yutmak için zaman var.
Tamam.
Üç. Yutana kadar ben bitti diyene kadar ayran içmek yok. Dört. Anne seni çok seviyorum. Beş. Hep beraber.
Arada ay arada ayran
Beş.
Yuttuktan sonra ayran.
içebiliyor muyum?
Yuttuktan sonra. Yutup ayran. Hemen yut. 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 Çok güzel yut. Ayran iç. Yut hemen. Çiğneme ağzında. Yut. Ayran iç. İçebilir mi ayran? Ha, içemez.
Hayır, hayır.
Hemen yut. Çiğneme ağzında. Yut hemen. Yut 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 yut. Yut hayatım. Yut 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 yut. İki kere çiğne yut. Az kaldı be. Beş tane kaldı. Yaparsın. Yaparsın. Vallahi yaparsın. Yaparsın. Baksana beş tane var. Yaparsın. Daha otuz saniye var. Yaparsın. Yaparsın. At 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 at. At. Bir şey olmaz. At at at. At. At hayatım. At hadi. yirmi sekiz saniye. Hadi. Dört tane var. Hadi. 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 Yut. Hadi bak. Hadi. yirmi bir saniye. Hadi. Hadi. Bravo. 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 At ağzına. At ağzına. Onu attı mı kazanıyoruz. Harika. Tamam. Tamam. Şu anda bir kere yut.
Bir kere de yut. Ağzına tutma.
Elinizi çekiniz.
Hemen yut. Ayran iç. İçebilir mi? Bana ne oluyor ya? <laughs> Her şey karışık. Harikasın ya. Harikasın ya. Harikasın ya. Bir de biber yiyemem diyordu. Bayılıyormuş.
Dişimin arasında kaldı. <laughs>
<laughs> Ayranla gidebilir mi?
Au, çok acı, yanıyorum.
Liderlik köşesine gönderiyorum. Siz de ayrılmayınız. Çünkü henüz vedalaşmıyoruz. Bakacağız.
Ayran iç.
Daha hiçbir şey belli değil. Sevgili Banu ne diyorsun?
Güzel iddia.
Bence de.
Güzel.
yirmi dokuz ve otuzun üstüne çıkmak birazcık risk almak demekti.
Evet evet. Arada da biraz fark olması güzel oldu. yirmi dokuzla yirmi üçün arasında.
Belki de bu oyundan alabileceğiniz iki bin puan sizi hemen iki oyunda finalist yapabilir. Bence ilk oyundaki iddianız da çok e, makuldü.
İnşallah.
Bu da öyle. Umarım değerlendirirsiniz. Hazır mısın?
Hazırız.
Sana güveniyorum.
Tek bir ricam var. Az önce bakınız üç tane e, şişesini saymadım.
Hı hı.
İki tane attığı için ya da çizgiyi geçtiği için.
Hı hı.
Anlaştık. O da dikkatlice.
Yani elimde ama istediğim kadar frisbee tutabiliyorum değil mi atmadan?
Evet, orada bir sorun yok. Buranın arkasında.
Sana güveniyorum hayatım.
Ay şunu çıkartayım mı?
Ay ay.
Ver bana.
Of.
Şuna at, sağa at. Hadi Banu. Hadi Banu. Biraz daha hızlı.
Telaş yapma. İsabetli at, telaş yapma.
Telaş yapma. Sakin, sakin. Sakin. Yavaş, çok hızlı atıyorsun.
Ya hayır ya.
Yavaş, yavaş.
Süren var, telaş yapma.
Yavaş. Saniyen var hayatım. Yavaş. Biraz daha.
Ya.
Güzel. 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 Hadi be, çok iyi. Buraya oyna. Aa, harika. Buraya oyna istersen ortaya. Daha otuz saniyen var hayatım.
Yapabildiğiniz yirmi.
Harikasın bebeğim. Harikasın. Yapacağını biliyordum. Süperdin. Harikasın.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Buyurunuz liderlik.